yüz yirmide içki kanunu çıkardı Ali Şükrü Bey. Sonra Topal Osman Ali Şükrü'yü öldürttüler. sekiz Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte içki yasağını kaldırdılar. Bakın Ali Şükrü Bey'i öldürdükten sonra iki bin sekiz yüz elli altı cami satıldı bu ülkede. Kiraya verildi, ahır oldu. Hatta Sivas'ın Divriği ilçesinde bir cami mihrabını tuvalet yaptılar. dokuz Nisan'da Türkiye'de devletin dini İslamken laiklik kondu. Devletin dini İslamken buraya laikliği koyarak İslam'a, Müslümanlara baskı yaptılar. Swiss Otel'in arkasına bir Maçka Park var. İnönü. Sultan Abdülaziz diye bizim bir halifemiz vardı. Sultan Abdülaziz mason derneklerini kapattı diye Sultan Abdülaziz'in ellerini kestiler. Sonra dediler ki bu intihar etti. Sultan Abdülaziz Dolmabahçe'de bir cami yaptı. Caminin adı Azize Camisi. İnönü bin dokuz yüz kırkta o camiyi işgal etti. Taşkışla gazinosu yapıldı oraya. Sonra İnönü orayı işgal etti. İnönü Vakfı kurdu. Gasp etti. Sonra İnönü oraya heykel yaptı. Ve o heykel şu anda caminin üzerinde. İnönü dedi ki Osmanlı ve İslam ayaklarımın altındadır dedi. Bu ülkede ezan bin üç yüz elli Hicri Ramazan'ın yirmi ikinci günü Fatih Camisi'nde Tanrı uludur, Tanrı uludur diye. Bu Müslümanlara hakarettir. Bu İslam'a hakarettir. Bu Allah'a hakarettir. Bu Allah'la savaştır. Ezan yasağı on sekiz yıl sürdü ve Menderes on altı Haziran bin dokuz yüz ellide ezan yasağını kaldırdı. Aslında şu anda da ezan yasağı kalkmadı. Hala duruyor. Sadece Arapçada okunabilir yasağı serbest oldu bin dokuz yüz ellide. Ezana, camiye, Allah'a savaş yazanların üzerine olsun. Ezanı serbest bırakan, Kur'an kurslarını serbest bırakan, camileri serbest bırakanlara Allah rahmet, mağfiret eylesin. Başımızdaki devletin reisine de hayırlı bereketli uzun ömürler versin. Tayyip'i sevmeyebiliriz. Siz sevmeyebilirsiniz. Sevsek de sevmesek de bu ülkenin devletinin başkanı. Abdülhamid'e kimler yıktı? Hem içerideki hem dışarıdaki masonlar ve İttihatçılarla beraber oldu, yıktı. Pişman oldular. Devlet gitti. Burada Tayyip gittikten sonra giden Tayyip olmayacak. Giden AK Parti olmayacak. Giden devlet olacak. P K K mı terör mü kazanacak yoksa devlet mi kazanacak? Kur'an kurslarını kapatacağım dedi Muharrem İnce. Hepiniz aklınızı kullanın, aklınızı kullanın. Aklınızı kullanmazsanız diyor. Bir ayette son veriyorum arkadaşlar. Yunus suresi yüz. Aklını kullanmayanlar pislik içinde olur. Allah devletimize, milletimize hayırlı ömürler versin.